Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma ve hep yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için bir ve İbrahim'in çok güzel fotoğraflarını topladım. Umarım diğer videolarım da bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. O zaman sizleri izleyiciler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, kalın, takipten çıkmayın.